Refik Korkmaz eğitimleri birinci modülünün konuları nelerdir? bir. Psikolojik cinsel travmalar nasıl ortadan kaldırılır? Ve bunların kökeni neye, ne zamana dayanır? İkinci konu, biyolojik cinsel sorunlar nasıl ortadan kaldırılır ve bunların kökeni neye, ne zamana dayanır? Üçüncü konu, obsesif bozukluklar nasıl ortadan kaldırılır? Ne türden olursa olsun hiç fark etmez. En basitinden en karmaşasına kadar. Uçak korkusundan artık onlarca obsesif bozukluğun komplesine kadar. Dördüncü konumuz, hastalıkların genetik olup olmadığını bulmak ve genetik ise bozuk geni ortadan kaldırmak. Beşinci konumuz, çocuk sahibi olamayan eşlerin çocuk sahibi olmasını sağlamak. Altıncı konumuz, frekansları anlatmak. Hayvan, ağaç, çiçek, renk ve nasılsın sorularına verilecek cevaplar. Yedinci konumuz, bolluk ve bereketi arttırmak. Sekizinci konumuz, hedefe odaklanmak, hedefe kilitlenmek, kariyer basamaklarında istediğimiz yere ulaşmak, çocuklarımızın sınavlarda istediği başarıya ulaşması. Bunların tamamı Refik Korkmaz eğitimleri birinci modülünde öğretilir.